Bugün kanalın en çok beklenen hikaye videolarından birine giriş yapıyoruz. Video boyunca as bayrakları as modunda takılacağız. Uzun bir video olacak. O yüzden şimdiden hazırlığınızı yapın. Hazırlık öncesinde de bir abone olursanız çok sevinirim. Herkese selamlar, ben Pavo. Bugün sizlerle birlikte protokolün Türk ve yirminci ajanı olan Fade'in hikayesini inceleyeceğiz. Öncelikle Fade'in gerçek adı Hazal Eyletmez ve Realm'de çok uzun bir süre serbest bir ödül avcısı olarak görev yaptı. Fade'in çocukluk dönemiyle ilgili bilgi sahibi olmamakla birlikte memleketiyle ilgili de bazı teoriler var. Aslına bakıldığı zaman birçok kişi ajanımızın İstanbullu olduğunu düşünüyor ama bununla ilgili bir doğrulama olmadığı gibi aslında İstanbullu olmadığıyla ilgili de spoiler verilmişti. Fakat Hazal'ın protokol öncesinde İstanbul'da yaşadığını biliyoruz. Şimdi tüm bunları geçelim ve hikayenin ana konusuna bir giriş yapalım. Fade Realm'de çalışma hayatını sürdürürken onun için çok önemli ve değerli birinin kaçırıldığını öğreniyor. Neler olduğunu anlamak istiyor ve Radiant güçlerini kullanarak bir araştırma yapıyor. Bu araştırma sırasında Valorant protokolünün varlığını öğreniyor ve kendisi için değerli olan bu kişiyi protokol ajanlarının kaçırdığını düşünüyor. Hatta düşünüyor demek birazcık hafif kalabilir çünkü kendinden oldukça emin bir şekilde Brimstone'a şu maili atıyor. Mailde kaçırdıkları kişiyi ona geri teslim etmeleri gerektiğini söyleyerek tehditkar bir üslup kullanıyor. Tabii ki başta Brimstone olmak üzere herkes şok. Bu süreçte protokol ajanları ise onlar için çok daha önemli olan bir işle uğraşıyordu. Önceki hikayeden hatırlayacağınız üzere Neon'la bir portal açma projesi üzerinde çalışılıyordu. Alfa dünyasından Omega dünyasına bir portal açma projesi üzerinde çalışılırken bir de ortaya Fade çıktı. Bu portal projesi Valorant ajanları için oldukça önemliydi fakat Fade'in aslında ne kadar tehlikeli olduğunu o anda fark edememişlerdi. Brimstone bu maili aldıktan sonra Sova'yı yanına çağırarak bu durumla ilgili bir araştırma yapmasını istedi. Aynı zamanda Cypher'da neler olduğunu anlamak için mesajların geldiği noktayı araştırıyordu. Bu araştırmadan çok kısa bir süre sonra Cypher Brimstone'a geri dönüş yaparak bu mesajların şifrelenmiş olduğunu ve izini bulamayacağını söyledi. Aynı şekilde Sova da Cypher'ın söylediklerini destekleyici bir şekilde Brimstone'a bu maili attı. Sova eski yöntemlerle arama yapılması gerektiğini söyleyerek araştırmaya devam edeceğini bildirdi. Bu araştırmalar devam ederken Brimstone'a ait olan ve projelerin yayınlandığı pano üzerine Fade'in simgesi de eklendi. Tüm ajanlar bu portal açma projesi üzerinde o kadar yoğunlaşmıştı ki Fade'in ne kadar tehlikeli olduğunu fark edememeleri çok ciddi bir sonuç doğuracaktı. Fade bu süreçte harekete geçmişti bile. Ajanlar hakkında derin bir araştırma yaparak bunları Brimstone'a gönderdi. Bu şantaj mesajları belirli maplerde tabletler içerisinde yayınlandı. Fade'in yayınladığı bu mesajlar aslında ajanlar hakkında bilgi sahibi olmamıza da olanak sağladı. O yüzden hikayenin gelişimi açısından da oldukça önemli bir detay. Fade oyunumuza dahil olmadan hemen önce oyuna girmeniz halinde belirli maplerde bu mesajları sizler de okuyabiliyordunuz. Ki bu durum o dönemde oyunu oynayan kişiler tarafından inanılmaz sevilmişti. Her map'te farklı bir ajanın bilgisi yer alıyordu.
Bu olayın hemen akabinde Fade Brimstone'a bir mail daha attı. Mailde Sova ve Cypher'ın ne kadar araştırma yaparsa yapsın onu bulamayacağını söylüyordu. Kendinden emin ve özgüvenli ajanımız tüm protokol ajanlarına korku salmayı başarmıştı. Her geçen gün panoya Fade ile ilgili ekstra bir bilgi ekleniyordu. Fade'in ajanları açık açık tehdit etmesi özellikle Sova'nın sinirlerini bozmuştu. Fade eline geçirdiği tüm belgeleri kamuoyuyla paylaşmaktan bahsediyordu. Valorant protokolü gibi gizli bir organizasyon için bu ciddi bir sorun haline gelmişti. Sova Brimstone'a bir ses kaydı bırakarak endişelerinden bahsetti. Portal açma projesini, yani Omega dünyasına geçiş projesini ertelemesi gerektiğini anlattı. Ve bu şekilde düşünen tek kişi de Sova değildi. Bu mesajın hemen akabinde Viper da Brimstone'a bir ses kaydı bıraktı. Brimstone'un Sova'ya olan güveniyle ilgili alaycı bir üslup kullanarak artık kaybettiklerinden bahsetti. Ve Fade'in Brimstone'a attığı mesajla birlikte artık işler çığırından çıkmıştı. Bu kadar olay üst üste gelince artık Brimstone da bir aksiyon almaya karar verdi ve Sova'yla görüşme yaptı. Bu görüşmede Brimstone Sova'ya yapacağı operasyonla ilgili bilgi verdi ve ekip kurulmasını istediğinden bahsetti. Aynı zamanda kuracakları ekipte kimlerin olması gerektiğiyle ilgili bir tavsiye de istedi. Sova da bununla ilgili ses kaydı bırakarak bir geri dönüş yaptı. Kendisinin ve Cypher'ın bu görevde mutlaka olması gerektiğini bildirerek aynı zamanda şehrin gözetimini de çok iyi yapabileceklerini aktardı. Bunun dışında Chamber'ın konumu sebebiyle ateş desteği sağlayabileceğini, Breach'in çıkarma konusunda iyi bir geçmişi olduğunu ve Neon'un hızıyla operasyona katkı sağlayacağını da bildirdi. Sova'nın verdiği bu bilgilerle birlikte İstanbul operasyonunun ekibi de oluşturulmuş oldu.
Komutanım, şu şantajcıyı ele geçirmek için oluşturulacak ekiple ilgili tavsiyemi istemiştin. Benim dışımda Cypher da kesinlikle gitmeli. Bütün bir şehri gözetleme işini başka kimse yapamaz. Chamber uygun bir noktadan ateş desteği sağlar. Breach'in de tahliye konusunda bir geçmişi var. Bunu kullanmamak olmaz. Neon da sahada hızlı hareket ediyor. Bir de Killjoy'dan biraz uzaklaşsa iyi olur. İkisinin o laboratuvarda çürüdüğü yeter. K O da Akbaba'nın pilotluğunu yapacak. Yerde beş kişi, havada bir. Bu iyi bir düzen. Bu tehdidi adalete teslim edeceğiz Brimstone. Sana söz veriyorum.
İstanbul operasyonunda Sova, Chamber, Breach, Neon, K O ve Cypher görev aldı. Bu operasyon hakkındaki bilgiler ise hiç olmadığı kadar keyifli bir şekilde bizlere dinletildi. Operasyona ait tüm detaylar Cypher'ın ofisinde bulunan bu bilgisayardan bizlere aktarıldı.
Kuş bakışı, Breach konuşuyor. Havalar nasıl?
Kuş bakışından kuleye. Hava hakimiyeti Akbaba'da. Siz ne durumdasınız?
İstanbul'da sakin bir gece daha.
Artık değil. Cypher'dan bütün birimlere sinyal yakaladım. Şantajcımız doğuya ilerliyor. Dördüncü bölgeye girdi.
Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun?
Evet, burada. Bir binaya giriyor. Bir depo sanırım.
Görüyorum. Saha ekibi birleşip dördüncü bölgeye kapanın.
Kuş bakışı yolda. Görüş seviyesine doğru alçalıyorum.
Hadi bakalım.
Ağı daraltıyoruz.
Chamber'dan ekibe hedef için konum aldım. Deponun kuzeybatısında bir binanın çatısındayım.
İçeriği görüyor muyuz?
İçeriye bağlanamıyorum. Bu kuşun yuvası ağın dışında.
O halde doğru yerdeyiz.
Ters köşede çatı penceresi var. Buradan giriş mümkün.
Tamam, bana bırakın.
Görüş sağlayın ve ekibi bekleyin. Hedefle temas kurmayın.
Tamam.
Cypher, polis kanalında durum nedir?
Sakin olun, fark edilmedik.
Cypher Güney Otoparkı'nda benimle.
Kuzey bende. Sova?
Çatıdayım. İçeri giriyorum.
Sova, görüş alanımdan çıktın ama radarda görüyorum. Devam.
Binanın doğu bölümü bir depo. Kuzey-güney yönünde on koridor var. Hedef ortalıkta yok. Batı tarafında ofisler görüyorum. Hepsi boş. Drone'la arama yapacağım.
Olumsuz. Harekete geçme. Yanına Cypher yolluyoruz.
Drone gönderiliyor.
Olumsuz Sova. Harekete geçme.
Bir koridor var. Tarafında kapılar.
Kuş bakışından Sova'ya. Harekete geçme ve destek bekle. Emre cevap ver.
Ya
Bizi duymuyor.
Kuş bakışından Sova'ya. Duyuyor musun? Sova, cevap ver. Sova.
Bu böyle olmayacak.
Cypher, Neon. Sova ile bağlantı kurmak için yaklaşın. Gizlilik protokolünde kalın.
Kapıda elektronik kilit var.
Hallettim.
Arkadaşımızı bulalım.
Bekle. O neydi?
Kalp atışlarınızda artış var. Rapor verin.
Burada bir şey var. Üstümüze geliyor. Nedir bu?
Cypher dikkat! Miset. Göremiyorum.
Neon, neredesin?
Cypher, Neon, durum nedir?
Keo, bir şey göremiyoruz.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Durun! Yanınıza geliyorum.
Kuş bakışından Chamber'a bir şey görüyor musun?
Ne? Olumsuz, açı değiştiriyorum.
Sova, cevap ver.
Breach, sağına bak.
Kıpırdayamıyorum. Alın şunu üstümden.
Bir tane daha geliyor.
Chamber atışı hazır. Hedef belirtin.
Breach'in sekiz yönünde. on metre.
Tam isabet. Oh, elbette.
Geri çekil. Geri.
Yardıma geliyorum. Yetiştim.
Chamber, sen de.
Ne?
Çıkın oradan.
Durun, işte orada.
Nerede?
Hedef kaçıyor. Dışarı çıktı.
Akbaba'yı otopilota aldım. Geliyorum.
Keo, olumsuz. Çok yüksektesin.
Artık gücün yok. Kıpırdama. Eller havaya.
Kımıldama. Yakalayın. Hemen.
Hedef ele geçirildi. Rahatlayabilirsiniz.
<laughs> Bir, bir dakika. Yalnız mıydı?
O da Radiant.
Radyo hareketlendi. Polis geliyor.
Bu işte bir gariplik var.
Tabii ki var. Hedefi biz bulmadık. O bizi buraya getirdi.
Yani tuzak mıydı sence?
Hadi gitmemiz lazım.
Emir değişmedi. Herkes toplanma noktasında buluşsun. Sorgulama için merkeze götüreceğiz. Yürüyün.
Şimdi bu kayıtta dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Şunu da dile getirmem gerekiyor ki bu ses kaydı gerçekten muazzam ama keşke bunu bir sinematik olarak izleseydik. Tabii ki bu durumla ilgili bir sinematik yayınlandı ama olayın özeti şeklindeydi.
Cypher'dan bütün birimlere sinyal yakaladım. Şantajcımız doğuya ilerliyor.
Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun?
Evet, burada.
Saha ekibi birleşip dördüncü bölgeye kapanın.
En karanlık korkularınızı gördüm. Benimkiler onları çiğ çiğ yer.
Yetiştim. Chamber, sen de.
Fade tek başına beş tane ajanı devre dışı bırakmayı başarıyor ta ki K O gelene kadar. Ses kaydında da söylenildiği gibi Fade aslında ajanları bilerek o bölgeye çekiyor ki onları etkisiz hale getirebilmek için. Fakat Fade'in burada hesaba katmadığı şey K O. Fade, Radiant güçleri gereği ajanların duygularına erişim sağlayabiliyor ve dolayısıyla onları etkisiz hale getirebiliyor. Ama K O bir insan değil. Dolayısıyla her ne kadar K O hakkında belirli bilgilere sahip olsa da aslında şantaj mesajlarında da gördüğümüz üzere net bir bilgiye erişememişti. Dolayısıyla Fade aslında ava giderken avlanmış oldu. Fakat yaşanılan bu durum Fade'in ne kadar güçlü olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Öyle ki K O ultisini açarak Fade'in güçlerini etkisiz hale getirene kadar beş kişiyi haşat etmeyi başardı. Fade yakalandıktan sonra ise olaylar daha da ilginçleşti. Öncelikle poligonda Brimstone odasının yanında bulunan bir hücre tasarlandı. Bu hücre Fade'in güçlerini kısıtlasa da aslında tam anlamıyla yok etmiyordu. Bu yüzden protokol üstünde garip şeyler yaşanmaya başlandı. Protokol üstünde titreyen ışıklar, soğuk kapı kolları ve garip sesler duyuluyordu. Neler olduğunu bilmeyen ajanlar ise delirmek üzereydi. Bunun üzerine Phoenix Brimstone'a bir ses kaydı bıraktı.
Hey, başkan. Neler olduğunu bize söylesen artık diyorum. Çünkü ben de bizimkiler de bir şeyler görmeye başladık. Hayalet gibi, kabus gibi bir durumlar. Işıklar, mışıklar, soğuk kapı kolları. Herkes sarsılmış durumda. Reis yavaştan sıyırıyor. Sen de Cypher'la böyle gizli toplantılara falan gidiyorsun. Ne zaman gitseniz bir garip haller oluyor. Bak, ben anlıyorum. Ciddi işlere siz bakıyorsunuz ama bize de bir kemik atın. Kiminle buluşuyorsun? Ne oluyor? Ne bitiyor? Biz de anlayabiliriz yani.
Bu ses kaydının üzerine Valorant protokolünün ajanlarının durumla ilgili bilgi sahibi olması gerektiğini düşünen Brimstone tüm ajanlara bu maili gönderdi. Mailde şantajcı ajanımızın yakalandığı ve şu anda bir problem olmadığı yazıyordu. Phoenix'in neler olduğunu ne kadar merak ettiğini ses kaydındaki konuşma üslubundan bile anlayabiliyoruz. Özellikle Raze'in çıldırma detayı beni bayağı eğlendirdi. Bu durumla ilgili de küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Protokol ajanlarının her biri aynı statüye sahip değil. Bazı ajanlarımız daha üst yetkilere sahipken Phoenix, Raze, Jett gibi ajanlar ise klasik bir ajan rolünde. Örneğin protokol ajanları Brimstone'un izni olmadan dışarıya çıkamıyor veya kılık değiştirmesi gerekiyor ama bu durum Reyna ve Sage için geçerli değil. Veya Cypher'ın protokoldeki tüm gizli bilgilere erişme hakkı var. Bu durum Sova için de geçerli. Zaten V L'den bahsetmeme gerek bile yok.
Neyse biz Fade'in hikayesine bir geri dönüş yapalım. Fade'in tutulduğu hücre bu şekilde görünüyordu. Bu hücre poligonda Brimstone'un ofisinin hemen yanında bulunuyor ve şu an bu şekilde görünse de Fade içindeyken görüntüsü bu şekildeydi. Kırmızı ışıklar Fade'in güçlerinin kısıtlandığı anlamına geliyordu. Yani hücre aktifti. Aynı zamanda bu süreç içerisinde Brimstone'un ofisini ziyaret ettiğiniz zaman ürkütücü sesler duyuyordunuz. Bu seslerin özellikle yabancı versiyonları bayağı korkunç.
İçindesin. Kafanın içindeyim. Onu bana geri ver.
Fade bu hücrede tutulmaya devam ederken artık bir şeyler yapılması gerekiyordu ve Brimstone Cypher'a bir sorgulama emri verdi. Cypher oldukça gergin bir şekilde elindeki tüm bilgileri derledi ve Fade'i sorguya aldı. Bu sorgu Cypher'ın poligonda bulunan ofisinden bize aktarıldı.
Şimdi ne kadar konuşursan güvenliğini sağlamam o kadar kolay olur.
Bu kafama sıkmadan önce söylenecek bir lafa benziyor.
Hayır. Burada kan dökmek yok. Sadece bilgi istiyorum.
Sadece sizi rezil ettiğim için intikam istiyorsun.
Biraz o da var.
Heh.
Evet. Valorant protokolü hakkında ne biliyorsun?
İstediğinizden çoğunu.
Dinliyorum.
Harekat prosedürlerinizi biliyorum. Merkezinizin konumunu biliyorum. Genel ekipmanınızı, Ar-Ge bütçenizi, son altı aylık görev arşivinizi biliyorum. Ve zahmet edip belgesini gönderen her ajanın izin taleplerini biliyorum. Devam edeyim mi?
Etkilendim.
Etkilerim.
Nasıl öğrendin?
Öğrenirim.
Ama nasıl?
Her avcının kameraya ihtiyacı olmuyor.
Radyant gücünle. Sayende ona da artık aşinayım.
Kusura bakma.
Bizimle ilk iletişiminde tanıdığım birinin kaçırıldığını söylemiştin.
Doğru.
Açıklar mısın?
Neden? Yediğiniz haltı biliyorsunuz.
Ben bilmiyorum. Bizim işimiz insan kaçırmak değil.
Ben de inandım.
Gerçek bu. İnanıp inanmamak sana kalmış.
Siz kaçırmadıysanız kim kaçırdı?
Bak sana bir şey söyleyeyim. Kulaklarına inanamayacaksın ama bundan başka dünyalar da var.
Heh, şimdi anlaşmaya başladık galiba.
Bundan başka dünyalar da var kısmında Cypher'ın Omega dünyasından bahsettiğini zaten hepimiz anladık. Durum böyle olunca onun için oldukça değerli olan kişiyi Valorant protokolünün kaçırdığına emin olan Fade bir anda sakinleşti. Tabii ki bu sorgulama sonrasında Cypher Fade'e gerekli olan kanıtları da sundu. Sorgunun bitmesinin hemen akabinde Cypher Brimstone'a durumun özeti şeklinde bir ses kaydı gönderdi.
Brimstone, sorgunun ses analizini tamamladım. Çıkardığım sonuç seninkiyle aynı. Misafirimiz bir düşman değil. Hatta tam tersine bir dost. Hem de potansiyeli çok yüksek bir dost. Dünyamızın haline bakınca Valorant'a karşı tereddütlü olması anlaşılabilir. Ancak asgari müşterekte buluşabilirsek hepimiz için çok hayırlı bir iş olacak. Ekibe katılmasını destekliyorum. Benim sunuculara yaklaştırma yeter.
Ortalık daha fazla nasıl karışabilir dediğimiz anda ise Brimstone Fade'e iş teklifinde bulundu. Bu iş teklifi olayına en çok sinirlenen kişi ise Jett oldu. Hiç de kibar olmayan bir üslupla Brimstone'a şu maili attı. Jett her ne kadar Brimstone'un kafayı yediğini düşünse de aslında Fade'in protokolde olması ajanlar için bir artıydı. Fade iş teklifini kabul ettikten sonra Brimstone'a bir ses kaydı gönderdi.
Ee, şimdi sana ne diyoruz? Efendim, komutanım. Heh, neyse. Kabusu zapt etmek kolay iş değil. Yine de genelde beni yanıltmaz. Bir kez yanılttı. Evet, yazık oldu ama o da geçmişte kaldı. Şu Omega Dünya dediğiniz yerde keşfe yardım edeceğim. Ama bak, aramızda gizli kapaklı iş olmasın. Beni ona yaklaştırdığı sürece sancağınızı taşırım. Ama sözünden biraz bile saptığını hissedersen, şöyle söyleyeyim. En tatlı rüyalarının tersi çıkar.
Tehditkar bir üslupla Valorant protokolüne katıldığını bildiren Fade, bu görüşmenin hemen akabinde ise İstanbul'a geri döndü. Protokolün kuralları gereği artık protokol üstünde yaşaması gerekiyordu ve bu yüzden hazırlık yapmaya koyuldu. Bu durumla ilgili de şu şekilde bir görsel paylaşıldı. Görseldeki ofisin manzarasından yerin İstanbul olduğunu anlayabiliyoruz. Bunun dışında onun için oldukça önemli olan kişiyi bulmak için ne kadar çaba sarf ettiğini panodaki detaylarda görüyoruz. Bu görsel aslında Fade'in yaşamıyla ilgili bize detaylı bir bilgi veriyor. Peki Fade protokole katıldıktan sonra neler yaşandı? Öncelikle Jett, Fade'in protokole katılmasına karşı çıkmış olsa da en yakın arkadaşlarından biri oldu. Fade'in protokoldeki ilk görevi Omega dünyasına gerçekleştirdiği ziyaret oldu. Değer verdiği ve kaçırıldığını bildiği kişiyi Omega dünyasında aradı. Sonuç hüsran olsa da Omega dünyası ile ilgili yeni bilgilerin derlenmesinde önemli bir rol oynadı.
Omega'dan döndüm. Şanslısınız. Geliş terminali terk edilmişti. Yani bizim için güvenli. Bölgeyi kolaçan ettim ama çok ilerleyemedim. Her tarafta korkuyu hissettim. Bütün şehir diken üstünde. Neden bilmiyorum.
Ama dokunduğum zihinlerde gizli bir bölge gördüm. Başka bir terminalin yakınlarında. Cevap bulacaksanız orada bulursunuz.
Tabii ki Fade kısa bir süre içerisinde protokole uyum sağlamayı başardı. Protokol üssü ajanlarla keyifli vakit geçirdiği bir ev haline geldi. Fakat geceleri uyumakta oldukça zorlanıyordu. Bunun çözümü olarak gün içerisinde sık sık Türk kahvesi ve enerji içeceği tüketiyordu. Uyumayı sevmeyen ajanımızın bu halleri ise protokol ajanlarının dikkatini çekmişti. Ajanlar Fade için endişeleniyor ve hatta üzülüyordu.
Selamlar Brimstone. Sevgili rüyacımız hakkında biraz endişeliyim. Bu sefer farklı endişeler. Uyuyamıyor gibi. Gecenin yarısı kalkıp dolaşıyor. Kendince sıkıntılı. Bir derdi var. Hissediyorum. Güçlerinin faydası baki ama canı pahasına değil. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Yardım isteyecek biri değil. O yüzden ben istiyorum.
Ah, affedersin Brimstone. Fade'i arayacaktım. Görüşürüz.
Bu ses kayıtları aslında yeni map'le ilgili olan bir durumdu. Çünkü Fade yeni map'te yaşanılan olayları hissetmişti. Oyuna yeni bir ajan veya map eklenmesi durumunda belirli ajanlarımızla bu durumun bağlantılı olduğunu biliyoruz. Fade de o dönemde eklenecek haritayla ilgili bazı şeyler hissetmiş ve huzursuz olmuştu. Bu ses kayıtları da ajanlarımızın onu ne kadar önemsediğini gösteriyor ki bence çok tatlı. Fakat Fade genel anlamda uyuyamayan bir ajan, kabusu sebebiyle uyuduğu zaman kötü rüyalar görüyor ve dolayısıyla uyumak istemiyor. Peki uyumadığı zamanlarda ne yapıyor? Fade kedilere bayılıyor. Özellikle İstanbul'da yaşadığı süre içerisinde kedilerle vakit geçirmekten çok hoşlanıyordu. Fakat protokole geçtikten sonra bu alışkanlığından da vazgeçmedi. Kendisi sık sık kedi barınağına gidiyor ve hatta bu barınağa bir bağışta da bulunuyor. Fon sağladığı barınağa gidip gece orada vakit geçirmekten, sakinleşmekten keyif alıyor. Bu sebeple Fade uyuyamadığı gecelerde kendini kedi barınağına atıyor. Bu aslında ajanımızın Türk olmasıyla direkt olarak bağlantılı bir durum. Türk demişken ajanımızın nereli olduğuyla ilgili minik bir spoiler vermiştim videonun başında. Gelin detaylarını inceleyelim. Her ne kadar ajanımızın İstanbullu olduğu düşünülse de aslında İstanbullu değil. Göz renklerinin birbirinden farklı olması durumu düşünüldüğü zaman bu durumla ilgili bazı yorumlar yapılabilir. Fakat Fade'in ajan tanıtımı ile ilgili düzenlenen lansmanda bazı hediyeler verilmişti. Verilen hediyeler arasında Fade'in kahve fincanı ve kestane şekeri bulunuyordu. Kahve fincanının üzerinde çini işlemesi olması aslında bu durumla ilgili verilmiş bir spoiler'dı. Çini deyince akla gelen ilk yerlerden biri tabii ki İznik. İznik Bursa'nın bir ilçesi ve Bursa denildiği zaman akla gelen ilk şeylerden biri de kestane şekeri. Bu iki detayı birleştirdiğimiz zaman ajanımızın Bursalı olma ihtimali çok yüksek görünüyor.
Her ne kadar biz bu şekilde tahmin ediyor olsak da bununla ilgili Riot Games tarafından onaylanmış bir bilgi bulunmuyor. Fakat yıllar öncesinde Yüksel bununla ilgili bir teori videosu zaten çekmişti. Bu durumla ilgili araştırma yaparken direkt karşıma Yüksel'in videosu çıktığı için burada da adını geçirmek istedim. Şimdi de ajanımızın konsept tasarımıyla ilgili detaylara bir göz atalım. Artık biliyorsunuz ki ajanların konsept tasarımları yapılırken memleketlerinden esinlenerek yapılıyor. Ajanların memleketlerindeki gelenek ve görenekleri, görünüşleri, hatta konuşma tarzına kadar birçok detay konsept tasarımlarına yansıyor. Fade için de aynen bu durum geçerli. Ajanımızın kıyafetindeki nazar boncuğu işlemesi, ellerindeki kınalar, göz rengi ve duruşu tam bir Türk görseli. Fade'in kimseye eyvallahı olmayan tarzındaki bu konsepte açıkçası beni memnun ediyor. Fade'i silik bir karaktere sahip olan ajan olarak tasarlamaktansa bu şekilde güçlü olarak tasarlamaları bence bütün Türklerin hoşuna gitti. Ki zaten doğru olan da buydu. Fade korkutucu ve soğuk bir ajan gibi görünse de protokolün diğer ajanlarıyla iyi anlaşıyor. Birlikte sık sık tatile çıkıyorlar ve keyifli vakit geçiriyorlar. Bu durumla alakalı olarak da bizlerle bu şekilde görseller paylaşılıyor. Fade'in hikayesi genel anlamda ilerlemeye çok yönelik olan bir hikaye. Örneğin bu kayıp olan kişi hala bulunamadı. Bu da demek oluyor ki ilerleyen süreçte bununla ilgili bazı gelişmeler olacak. Bunun dışında protokole bu kadar havalı giriş yapan bir ajan daha zaten olmadı. Ama gerçekten as bayrakları as modunda değil miyiz şu an? Bu arada Fade'in aradığı bu kişiyle ilgili şu bilgiyi verdim mi hatırlamıyorum. Bu kişi bir erkek. Sevgilisi mi, erkek kardeşi mi yoksa çok yakın bir arkadaşı mı bu bilgiye sahip değiliz. Şöyle durup bir düşündüğüm zaman sanırım Fade'le ilgili anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Ajan hikayeleri videolarını çok çok uzatıp sizi sıkmak istemiyorum aslında. Verebileceğim kadar bilgiyi en net ve temiz haliyle sizlere vermek istiyorum. Yani örnek veriyorum, Fade'in giyim tarzıyla ilgili burada beş dakika sizinle konuşabilirim ama gerek var mı? Ha, gerek var, ayrıntıya gir, detay ver, konuştukça konuş derseniz ben konuşurum. Yani ben severim konuşmayı. O zaman şimdilik müsaadenizi istiyorum. Sizleri çok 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 ama çok seviyorum. Kanalıma destek olmak isterseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.